Merhabalar arkadaşlar. Yeni dizi ve kardeşimi çekiyorum. Yeni dizi yani. Beğenirsiniz inşallah. Üvey kardeşim dizisi. Neyse biz başlayalım artık. Yani uzatmadan başlayalım. Üvey abi, üvey, üvey kardeşim. Yanlış söyledim. Üvey kardeşim birinci bölüm başlayalım. Üf, eve geldim sonunda ya. Bismillah, sen kimsin? Benim kim olmama mı şaşırdın? Sen beni tanımıyor musun? Tanımıyorum, kimmişsin? Ben Ece Soydan. Ece Soydan yani, anladın? E benim adım da Ege Soydan. Soyadlarımız aynı. Aa evet. Aa evet, soyadlarımız aynı. Neyse, senin adın ne? Benim adım da Ege Soydan. Aa. Neyse. Tamam da sen kimsin? Ben adını sormuyorum sana. Ya ya şey e, ben ben senin üvey kardeşinim işte, anladın mı? Ne? Üvey kardeşim misin? Evet, üvey kardeşim. Üf, neyse şaşırmıyorum ya. Allah'ım ya Rabbim. Neyse ben ben agalarla buluşacağım. Hadi bay bay. Üf, ne giysem, giysem, ne giysem ki? Ee, acaba kankalarımla buluşmaya giderken bunu giyebilirim. Bunu giyeyim. Kankalarım da böyle giyiniyorlar zaten. Şu kızı da mı çağırsam ya, kız, kız kankaları varmış orada. Şu kızı da çağırırım ya. Neyse. Şşt, sana diyorum. Ne oldu? Ya ben agalarla buluşmaya gideceğim, orada kızlar da varmış. Gelecek mi? Olur, zaten giyimliyim ben, çantamı alayım. Yok, almana gerek yok. Hadi gel gidelim. Tamam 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 tamam. Getire getire beni gerçekten buraya mı getirdin? Evet. Üf ya Rabbi.
İlk önce bir yemek söyleyelim. Ne yemeği söyleyeceğiz? Bilmem ki. Neyi bilmiyorsun istersen. Merhaba, ben ilgileniyorum yemekle. Tamam, biz yemek söyleyecektik de. Ne söyleyecektiniz? Ee, şey... Nasıl olsun? Buradan geçen yemekleri mi alıyoruz? Evet, sonradan geçen yemekleri alıyoruz. Ya da ben yemek almayacağım. Ben şu, şu içeceklerden alacağım. Tamam, ben hemen hazırlarım. Siz geçin. Tamam. Zaten robot hazırlıyor. Ben getiririm size. Geçin. Arkadaşlar bu arada ben bunların kankalarını getirmeyi unutmuşum. Hemen getirip açayım ben tekrardan kaydı. Merhabalar. Biz de geldik. Tamam, biz geçelim biz de. Tamam, sıkışmayız inşallah. Sıkışmayız. Ee, ne yapıyorsunuz? Kanka bu kim? Harbiden kanka bu kim? Bu kim? Harbiden. Üf, Üvey, üvey kardeşim olur kendisi. Senin kardeşin mi vardı ya? Üf, abartmadınız mı? Egeciğim, senin e, kardeşin mi vardı? Üf, abartmadınız mı? Daha dün geldim eve. Dün mü? Dün mü? Daha bugün geldi kız, yanlış söyledim. Üf, dün bugün aynı şey işte, boş ver. Aynı şey mi? Dün bugün aynı şey mi Ececiğim Allah aşkına? Sizin soyadlarınız aynı mı? Evet, aynıymış. Denk geldi. Biz ama üveyiz. Anladım yani. Öz değiliz. Tamam ya. Üf, sizle mi uğraşacağım? Üf, gelmedi bir türlü şu içeceklerde. Evet ya. Üf, yapayım. Robot, robota kaç kişilerdi ki bunlar? Söylemediler. Siz kaç kişiydiniz onu unuttum ya. Burada dört kişi var. Burada da dört kişi var. Sekiz kişi.
Sekiz kişi tamam. İki kişiye burada varmış zaten. İki kişiye vereyim şu an. Ben iki kişiye getirdim. Hangisi çilekli istemişti? Ben önceden geldim. Çilekli istemiştim. Çünkü saçım da pembe yani. O yüzden anladın? Tamam. Bu yeşil kim istemişti erkeklerde? Ben istemiştim. Alayım. Tamam, iki kişiye getireyim. İki kişiye daha getirdim. Bir tane yaban mersinli isteyen vardı. Ha, bir tane daha hazırlayayım. Ay kız yanlış. Bunu da ben içeyim artık ya. Bunu da ben içerim artık. Yanlış bir tane bastım. Şunları değiştireceğim. Kız nasıl değiştiriliyordu unuttum. Bir dakika. Bir çilekli buzlu. İki kişiye daha götüreyim. Neyse. Kim buzlu istemişti? Ben istemiştim. Saçınız sarı olduğu için mi? Evet öyle. Ee, peki kim yaban mersini istemişti? Yani mor olanı istemişti. Kim istemişti size soruyorum. Üf, biraz eğlence katalım dedik. Ben istemiştim tabii ki de. İki kişiye daha götüreyim. Bundan bir de çilekli. Bir de çilekli alacağız. Siparişlerine koyacağım. Bir tane yok kız, burada yanlış geldi. Şuraları değiştireceğim. Ha, çilekli gelsin bir tane. De. Tamam, hemen. De hemen getiriyorum. Kim ikinci çilekli istemişti? Ben istemiştim. Tamam. Peki kim e, yeşil istemişti burada başka? Ben istedim. Ben istedim ben. Alayım ben. Ben hemen kaç kişi kaldı? Sen kaldın. Bir de sen kaldın. İki kişi son zaten. Hemen iki tane yapacağım. Bir tane buzlu.
Bir tane buzlu, bir tane de yaban versinler. Hemen geliyor hanımefendi. Gene yanlış çıkardım. Tabii ki de. Geçelim biz buraları. Arkadaşlar ben burayı <laughs> durdursam mı? Çünkü çok zaman kaybediyorum şu an. Tamam. Evet arkadaşlar şu an yaban mersini kim istedi? Ben istedim. Tabii ki de ilişki online olsun diye. Buzluyu da siz istediniz, anladım ben. Evet ben istedim. Tamam. Benim işim bitti o zaman. Evet bitti sizin işiniz. Devam edelim arkadaşlar. Ee, şimdi devam ediyoruz. Üf ya, üf, için şunları hadi artık. İçin şunları Allah'ım ya. Biz bitirdik. Biz eleriz. Ben de almaya geldim bu sefer. Ben bana ben de alayım bunları. Tamam, çöpe atalım. Çöp. Çöpe de attık. Ben aldım öbürlerini. Nereye atayım çöpe? Tamam. Tamam. Koyduysan çöpe hepsini. Tamam. Evet. Devam ediyoruz. Üf, tamam. İçtik içeceklerimizi de istiyorsanız kalkalım artık. Yok kanka ya. Kalkalım mı? Kalkalım ya. Kalkalım. Bence de kalkalım. Hemen. Yani artık bittim yani. Kalkalım artık. Şurada içmekten yarım saattir şu içeceği içeceği içmekten yani midem patlayacak artık. Öyle bir fazla koymuşlar ki yani içine. Neyse. Öyle oldu bu seferlik. Neyse. Hadi herkes evlerine gitsin ya. Bence de.
Bu arada arkadaşlar, bu niye böyle diyeceksiniz. İşte başka yer bulamadım, kafasına koydum şimdilik. Öyle yani. Neyse arkadaşlar, birinci bölüm bu kadardı. Görüşürüz.